Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir kitap tanıtım videosu daha karşınızdayım arkadaşlar. Bayağıdır kitap tanıtım videosu çekmiyorum. Sizler de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün tanıtacağım kitabın adı Monte Cristo Kontu arkadaşlar. Yazan kişi Alexander Dumas. Çok güzel bir kitap. Benim yaşımda olan çocuklarım bunu e, okuyup bir günde rahatlıkla bitirebilirler. elli altı sayfa. Yazıları da büyük. Yani şöyle, şöyle şu şekilde gösterebilirim. Sayfaları şu şekilde arkadaşlar. Kısa olduğuna bakmayın. Bu kısaltılmış bir kitap arkadaşlar. Bunun, benim evim çocuklar bunu okuyabilir. Ama büyüklerime de benim önerdiğim şey bunun kalını böyle daha büyük, daha kalın sayfa, yani daha iyisini okumalarını isterim bundan. Özetine geçelim. Ee, arkadaşlar Edmund Afrika yolculuğuna gidiyor. Sonra geri geliyor. Orada bir tane sevdiği bir kız var. Adı Mercedes. Ona nikah kıyıyorlar. Ee, ondan sonra tam nikahtan sondan çıkıyorlar. E, askerler gelip diyor ki kanun namına tutuklusunuz Edmund Dantes diyorlar. E, ondan sonra Edmund'u alıyorlar. Edmund görevlilerle konuşuyor biraz. Sonra e, tabii bu bir oyun. Danglars da Fernand'ın bir oyunu. Fernand da Mercedes'i seviyor. Onunla bir oyun oynuyor Fernand'la Danglars. Edmund'u en sonunda Fil Şatosu'na götürüyorlar. Orası da böyle bir ada. Fil Şatosu bir ada. Denizler çevrilmiş bir ada. İşte o ada oraya götürüyorlar. Edmund orada on yıl kalıyor. Sonra bir ses duyuyor yerden. Sonra biraz çekiniyor, biraz tırsıyor. Yani biraz korkuyor diyebilirim. Sonra böyle yer kalkıyor bir anda havaya doğru. Ondan sonra e, bir adam çıkıyor oradan. Sonra o adamla biraz konuşuyorlar. Adının Dabbe olduğunu, e, nasıl desem şimdi bir rahip olduğunu ve onun da buraya elinde bir harita, Monte Cristo adasının haritası olduğunu, e, orada hazinenin, hazinenin yerine ve haritayı görevli yetkililere vermediği için tutuklandığını, ölümüne, öl, ölene kadar tutuklandığını ona anlatıyor. Edmund da mektuptan filan bahsediyor. Ben de ölümüne tutukluyum diye. Edmund da intikam almak istiyor. Abbe de ona diyor ki ben sana bildiklerimi öğretebilirim diyor. Edmund da tamam diyor. Ben de sana kaçmana yardım edebilirim diyor. Ee, sonra ilk önce tabii Abbe e, fizikten anlar, anlıyor, dövüşten anlıyor, felsefeden anlıyor. Edmund her şeyi öğretiyor. Edmund bir bilgi nasıl yanardağ oluyor. Uğraşıyorlar, uğraşıyorlar, kazıyorlar, kazıyorlar. En sonunda e, Edmund o kaçacakları o akşam e, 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 Abbe'nin yanına gidiyor ve Abbe'nin orada olmadığını fark ediyor. Sonra bir bakıyor Abbe nerede diye. Abbe'nin öldüğünü fark ediyor. Ondan sonra gidiyor e, Abbe <clears throat> tabii oradaki fiş adasındaki kurallar şöyle. Ölen kişi çuvala atıp üstünden bağlayıp ayağına taş, taş <laughs> bağlayıp denizden aşağıya, uçurumdan aşağıya atıyorlar. Abbe onunla görevler alıyor, çuvalın içine koyuyor. E, dikerken aklarına bir şey geliyor. Yemekleri de atmadıkları geliyor. Gidiyorlar sonra. Sonra hızlı şekilde Edmund Abbe'yle kendi arasındaki bağlantıyı, yani şurasında bağlantı düşünün.
E, oradan Abbe'yi alıyor, geçiriyor buradan karşı kendi hücresine götürüyor. Ondan sonra Abbe'yi de alıyor, e, kendi hücresine götürüyor. Sonra kendi o çuvalın içine geçiyor. Bağlıyor tekrardan onların bağladıkları yerleri. Sonra orada bekliyor. Tabii görevliler yemekleri dağıtırken Abbe'nin Edmund olduğunu daha fark etmiyorlar. Edmund'u uçurumdan aşağı atıyorlar. Edmund oradan çıkıyor. Ha, tabii ilk başta haritayı da şeyden alıyordu yani. Ölüsünü bulduğunda haritayı da ondan alıyordu şey Edmund. Monte Cristo'nun haritasını alıyordu. Sonra e, o Monte Cristo odasına gidiyor gidiyor. Tabii bir zaman kazanıyor o arada. Şeyle e, Edmund'u Abbe sanıyorlar. Abbe Edmund sanıyorlar. Orada bir zaman kazanıyor. Edmund'un aslında Abbe olduğunu onlar anlayana kadar o zamanla pırr diyor, oradan kaçıyor zaten. Ha, hazine oluyor ama tek şeyi intikam. Fernando Danglars'ın bir intikam almak için zaten işe koyuluyor. O hazineleri hepsini alıyor. Bir kontu, Monte Cristo kontu oluyor. Arkadaşlar kont soyluları denilen bir e, lakap, nasıl, takma isim diyebiliriz. Benim ışıklar yandı bir yanda ya. Bir takma isim diyebiliriz arkadaşlar. E, Edmund ilk önce şeye gitmeden önce e, hapishaneden kaçtıktan sonra daha Monte Cristo odasına gitmeden önce bir balıkçıları görüyor. Onlara sorular soruyor. Diyor ki Danglars kim? Fernand kim? Mercedes nerede? Yani kim değil de nerede olduklarını soruyor. Diyor, diyor ki Fernand'la Mercedes evlendi. Çocukları Albert'le birlikte Paris'te yaşıyorlar. Danglars da bir banker oldu. E, Roma'ya gidiyor. E, Roma, Roma'ya gidiyor. Orada karnavala katılıyor. Tabii karnavalda tüm her yeri satın alıyor. Sonra Belcamp'la e, Albert geliyorlar. E, caddeye bakan, yani karnaval caddede olacağı için caddeye bakan tüm şeylerin dolu olduğunu fark ediyorlar. Sonra görevliler öyle anlıyorlar. Sonra e, Belcamp sinirleniyor. <clears throat> Sonra Albert arkadaşını sakinleştiriyor filan. Sonra uşak gelip diyor ki Kont yukarıda terasta e, insanlarla birlikte, yani diğerleriyle birlikte e, karnavalı seyrediyor diyorlar. Sonra arkadaşlar Albert ve Belcamp da yukarıya çıkıyor. E, Albert'le şey Kont, Monte Cristo Kontu biraz bir konuşuyor, konuşma oluyor. E, Kont Albert'e diyor ki benim bir e, bankere ihtiyacım var, bir Paris'e gideceğim diyor. Sonra Albert de e, sen Paris'e geldiğinde bana mektup yaz. E, ben sana bir e, Danglars'ı Danglars diye banker var. O seni yönlendiririm diyor. E, o da tamam diyor Kont. E, Paris'e gittiğinde mektup yazıyor Albert'e. Albert de geldiğini öğrenince hemen gidiyor. <clears throat> Albert değil, Danglars gidiyor. Albert Danglars'a, Danglars da oraya gidiyor. Danglars tüm kasa, kasadaki paralarını veriyor. Böyle sandıkta böyle. Benim kadar sandıkta para, paraları veriyor. Tabii bu da e, <clears throat> Danglars'ın servetinin kat ve katı kadar bir para.
Tabi Danglars bunu Kont adına saklayabilir bankasında ama ya da e, onu alıp kaçırabilir. O da kaçırmayı tercih ediyor tabii ki de. Sonra onu alıyor, gidiyor. E, şoförüyle beraber bir yere gidiyor. Tabii şoförü Kont'un oyunu. Kont'un oyunu bu. Şoförü Kont onu bir mağaraya götürüyor. Mağarada tıkıyor. Tıkıyor. E, bir yiyecekler yiyecek vermiyor. Diyor ki mücevher karşılığı yiyecek verebilirim diyor. Sonra mücevherleri alıyor, yiyecek veriyor. Tabii mücevherler hepsi bitiyor. En son Danglars'ı yetkililere teslim ediyor. Fernand tabii Paris'te o servetin nedeni bir e, bir kaleyi kurtardım diye bir yalan söylüyor. E, Albert Albert demişim. Edmund da bun, bunu yalanı ortaya çıkarıyor ve bundan dolayı da yetkililere e, bunu söylüyor. E, peki e, Mercedes ve Albert de Fernand, Fernand'la gitmiyorlar. E, Kont'la kalıyorlar. Tabii Fernand'la da e, Danglars'ı yetkililere teslim ediyor Kont. Arkadaşlar özetimiz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri ve like bildirimleri açmayı açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Tüm yorumlarınızı kalp bırakacağım arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.